E iyi madem, hadi görüşürüz.
Ne görüşürüz ya? Gidecek misin öyle hemen? Ha?
Evet gideceğim, ne yapacağım?
E, yani öyle takılırdık.
Takılırdık. Ya Okan'cığım sana da kızamıyorum biliyor musun? Benim de insanlarda bağımlılık yapan bir tarafım olduğunu söylerler hep.
Ya abartma ya, tamam.
Niye? Öyle değil miyim? Bak kalbim kırıldı şu an, gidiyorum.
Ya dur bir dur. Ne gitmeye meraklısın? Allah Allah. Yani iyisin. Hoşsun. Yani güzelsin, muhabbetin güzel, sen güzelsin. Ee, öyle yani.
E, Hasan abi diyordun hani.
Yani şimdi sen onları geç canım. Boş ver ya onları.
E iyi, konu aç hadi.
Ee, Şermin.
Hı.
Ee, ya e, ya ben anlamadım şimdi tam olarak. Ee, şimdi bu kadın geldi, tamam mı? Ya bizim ne işimize yarayacak?
Yani şu anda Cemile'yi sinir etmesi bile yeterli. Vallahi yüreğimin yağları eridi. O geldiğinden beri Cemile diken üstünde. Var onların arasında bir mesele ama anlayacağız bakalım.
İyi o zaman sen bu kadının aranı iyi tut. Hani belki dökülür, ha?
Yani o iş biraz yaş Okan'cığım.
Ya.
Kadın çok çakal ya, çok çakal. Benim gizli servis ajanı falan olmam lazım yani onun ağzından laf alabilmek için.
Ya canım o iş niye yaş olsun ya? Sen bu kadının telefon numarasını buldun mu? Buldun. Sen bunu da bir şekilde halledersin, ben eminim. Ha?
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum tabii ya. Hadi göreyim seni aslan parçası.
Yok ya vallahi olmayacak senden. Bakıyorum mümkünatı yok.
Ne olmayacak ya? Normal bir tepki verdim.
Ya yürü git Okan ya. Üf.
Ya ben anla... Ne olmayacağını bir söyler misin?
Kadın yani. Okey. Allah yakaladım seni. Yakaladım seni. Ay, ben e, açık kalmıştı tozlanmasın diye, yani yanlış anlaşılma olmasın.
Sana ben orada bir kaparım. Kralı gelse sittin seni açamaz ha.
Şermin abla sen beni yanlış anladın.
La sus la! Ben senin gibi kaç tanesini harcadım sen biliyor musun? O senin bindiğin dönme dolaplar var ya... İşte onları ben çeviriyorum, ben. Bastı bacak seni.
Çok özür diliyorum.
Bir daha ayağıma dolanırsan senin bu etlerini koparırım. Aman ya. Neyse. Yeter bu kadar gerilim. Hayır cildime düşman vallahi. Haydi git sen bana bir kahve yap.
La bebe, elini korkak alıştırma. Şöyle bol şekerli, köpüklü olsun. Ha, içine de tüküreyim deme sakın. Ben anlarım. Haydi.